Barbie ve ailesi.
Benim güzel kızım. İşte en heyecanlı gün geldi çattı. Bugün okula gideceğiz.
Anne, okula gitmekten korkuyorum.
Ama bunu konuştuk. Babanla sana ne güzel sınıfta hazırladık. Öğretmencilik oynadık. Korkulacak hiçbir şey yok. Sen de gördün.
Evet ama gene de korkuyorum. Orada başkaları var. Başka insanlar, başka arkadaşlar, kardeşler. Ya beni iterlerse?
Aa, hiç öyle şey olur mu? Ayrıca orada senin öğretmenlerin var. Hep seni gözleyecekler. Sana hiç zarar gelmesine izin vermeyecekler. Tamam mı? Şimdi kapıdan çıkacağız, birlikte gideceğiz ve sen sınıfına gireceksin. Anlaştık mı tatlım?
Ay, peki anneciğim, anlaştık.
Hadi bakalım gidelim öyleyse. Gel bakalım kucağıma. Merve öğretmen, her şey hazır değil mi? O kadar heyecanlıyım ki çocuklar neredeyse gelirler.
Evet Hande öğretmenim, her şeyi hazırladım. Ben de çok heyecanlıyım, çocuklar gelse de onlarla oyun oynasam.
Evet tatlım, evet ben de çok heyecanlıyım. Ay, ben şöyle gideyim de kapıda bekleyeyim. Sen burada kal, tamam mı? Sınıfta birinin olması gerekiyor. Ben öğrenci geldikçe buraya yollayacağım. Aa, birileri geliyor bakıyorum. Evet, evet biz geldik sevgili öğretmenim. Merhaba, ben sizinle daha önce tanışmıştım ama tatlı kızım Melis'i size tanıştırmamıştım. İşte benim güzel kızım Melis. Aa, Melis'ciğim hoş geldin. Seni gördüğüme çok sevindim. Evet, bu sene senin öğretmenin ben olacağım Hande öğretmen. Ayrıca içeride Merve öğretmen de sabırsızlıkla seni bekliyor. O da bu sene senin yardımcı öğretmenin olacak.
Aa, benim iki tane mi öğretmenim olacak?
Evet tatlım.
Aa, o zaman biri bana bir şey yaparsa muhakkak gören biri de olur değil mi?
Tabii ki ama korkmana gerek yok. Burada sana kimse bir şey yapamaz. Ama tabii ki arkadaşlar arasında bazen anlaşmazlıklar oluyor. Tıpkı evdeki anlaşmazlıklar gibi. Biz öğretmenler sizlere zarar gelmesin diye elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şimdi bugün sen geleceksin. Bakayım başka kim vardı? Arda gelecek, Zeynep gelecek, Elif gelecek. O kadar çok arkadaşın olacak ki burada.
Ya ne güzelmiş okul. Ben okulu sevdim.
<laughs> Aa, bu arada Hande öğretmenim aslında okula gelmeyi hiç istemiyordu Melis ama biz babasıyla ona okulun ne kadar güzel bir yer olduğunu anlattık. O da gelmeyi kabul etti. Zaten bunun harici de bir şey olamaz değil mi? Tabii ki. Herkes yaşı geldiğinde okula gitmeli. Biz de okula gittik. Biz de Bazen üzüldük, annemizi özledik ama okul çok güzel bir yer. Hem çok arkadaşın oluyor, hem çok güzel şeyler öğreniyorsun, bazen de çok eğleniyorsun. Hadi gel seni sınıfa götüreyim, olur mu tatlım? Merve öğretmen de seni tanıdığına çok sevinecektir.
Tamam olur.
Ay tatlım benim. Çok da duygulandım. İlkokul günümüz bu. <laughs> Hande öğretmen, size çok teşekkür ederim. Şimdiden güzel bir yıl diliyorum. Melisciğim hoşça kal tatlım.
Hoşça kal anne. Sen git eve. Ben sonra geleyim. Sen git alışveriş yap, yemek yap.
Bak sen şuna. Tamam, hadi ben gideyim markette bütün işlerimi bitireyim. Sonra geleyim kızımı alayım. Senin de derslerin bitmiş olur. Hadi bakalım, hoşça kal. Hoşça kalın Hande Hanım. Hoşça kalın. Biz şimdi sınıfımıza gidiyoruz. Bakalım ne oyuncaklar varmış. Evet, Merve öğretmenimiz, işte ilk öğrencimiz geldi. Adı Melis. Çok şirin biri değil mi? Evet, gerçekten çok tatlısın. Seninle güzel oyun oynayalım mı? İstersen sana buradaki bütün oyuncakları da gösteririm. Biraz sonra da hamur yaparız. Ne dersin Melis?
Yuhu, çok sevindim. Merve öğretmenim saçın ne güzel, pembe.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de pembe rengi çok seviyorum, aynı sizler gibi. Birazdan arkadaşların da gelir. Yuhu, çok güzel oyunlar oynayacağız, tamam mı tatlım?
Tamam, okul çok güzel. Okulu sevdim. Herkes çok tatlı. Bana herkes iyi davranıyor. <laughs>
Hadi bakalım, siz oyun oynarken ben de gideyim diğer öğrencileri karşılayayım. Sonra da hikaye zamanı gelecek. Hadi bakalım.
Hans, hadi gel seninle gezmeye gidelim.
Ben bugün çok yoruldum Anna. Artık gelemem.
Olmaz, gelmen lazım.
Ama çok yoruldum dedim.
Gelmen lazım ama. Ben oynamayacağım. Ben annemi özledim. Annemi isterim. Anneme gideceğim ben. Oo Melis, ama bak seninle daha çok güzel oyunlar oynayacağız. Bazen oyunlar istemediğin gibi gidebilir. Ama bu demek değil ki okul kötü bir yer. Ayrıca annen şimdi markete gidecek, işlerini bitirecek, sonra da buraya gelecek. Seni buraya bırakıp gitmedi ki. Sadece sen okuldaki zamanını doldurduğunda gelip seni alacak. Yine evinizde çok iyi vakit geçireceksiniz. Yemek yiyeceksiniz, kardeşlerinle birlikte oynayacaksın. Ya tamam mı? Okul sadece senin iyi şeyler öğrenmen için gerekli bir yer. Bütün çocuklar okula gitmek zorunda.
Ama annemi özledim.
Annen gelecek tatlım. Annene şöyle kocaman bir sarılırsın. Sonra burada yaptıklarını anlatırsın, tamam mı? Hadi gel senle biz en iyisi hamur yapalım, olur mu?
Peki tamam o zaman. Hamur yapalım.
Melisciğim, artık okul bitmek üzere. Birazdan annen gelir. Sen de oyununu sonuna doğru getirsen iyi olur şekerim.
Aa, ben gitmeyeceğim öğretmenim. Oyun oynuyorum ben, gitmem.
<laughs> Seni gidi seni. Demek okulu çok sevdin. Annen bunu duyduğunda çok sevinecek. Birazdan da gelir gelir gelmez onu senin yanına getireceğim. Görsün bakalım ne güzel oyun oynadığını. Hande öğretmen nasıldı bugün? Umarım Melis çok ağlamamıştır. Aha, çok güzel bir gündü, harikaydı. Bir ara sizi çok özledi. Böyle birkaç gözyaşı döktü ama her şey yolundaydı. Çok tatlı bir çocuk, arkadaşlarıyla da çok güzel oyun oynadı. Şimdi öğretmeniyle oyun oynamaya devam ediyor. Gelin bakın isterseniz. Bu arada ben eve gitmek istemiyorum diyordu en son. <laughs> Okulu çok sevdi. Eminim yarın sabırsızlıkla gelmeyi bekleyecektir. Ay, çok sevindim bunları duyduğuma. Hadi o zaman gidip Melis'i görelim mi? Tabii ki. Ay, sen şunun tatlılığına bak, ne kadar da güzel oyun oynuyor.
Aa, annem gelmiş. Anne, anne.
Melisciğim, ay ne kadar güzel oynuyorsun benim tatlı kuzum. Hadi bakalım, artık okul bitti. Şimdi eve gitme zamanı.
Ya anne, okul çok güzel. Çok güzel arkadaşlar var. Öğretmenliğim harika.
Tamam tamam, hadi gel bakalım. Yarın tekrar geliriz. Şimdi okulda ne kadar iyi vakit geçirdiğini babana anlatalım. Hadi gel benim tatlım.
Peki tamam öğretmenim. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal Melisciğim.